Galatasaray'ın İtalyan yıldızı Nicolo Zaniolo'nun Udinese'ye transferi, yaşanan son gelişmelerle çıkmaza girdi. İlerleme K A Y D E D I L E M I Y O R, Foot Mercato'da yer alan habere göre Galatasaray ve Udinese arasında Zaniolo'nun transferi için yapılan görüşmelerde ilerleme kaydedilemiyor. Bu durum, oyuncunun geleceğiyle ilgili belirsizliği artırıyor. G A L A T A S A R A Y I N talebi kabul görmedi. Haberde, Galatasaray'ın Zaniolo için zorunlu satın alma opsiyonu talep ettiği belirtiliyor. Ancak Udinese'nin bu maddeye sıcak bakmadığı ve görüşmelerin bu nedenle tıkandığı aktarıldı. Transferin tıkanmasının bir diğer önemli nedeni ise bizzat oyuncunun kendisi. Habere göre Zaniolo, Galatasaray'da kalmak istiyor.